Etnik siyaseti kapılarını açana haklı çıkartan. Niye etnik siyasete karşı çıkan düzgün bilim adamlarını çıkartmıyorsunuz soru sorarken ya da düzgün sorduğu soruyu da şey yapabilecek, savunabilecek insanları kasıtla çıkartmıyorlar. Şimdi holding medyası yirmi yıl önce de, on yıl önce de, otuz yıl önce de etnik siyasetin önünde böyle açtı. Karşı tarafta etnik siyaseti savunanlar böyle kibar, düzgün giyinmiş insanlar, böyle güya modern insanlar gibi oturtturuyor. Karşıya da Cumhuriyeti savunamayacak ama Cumhuriyetçi fikirlere sahip ama Cumhuriyeti savunamayacak saldırgan, öfkeli, manyak, psikopat, karışık göstermek için adamlar çıkartıyorlar. Yani bu, bu tür adamlar da var yani şu anda çıkıyorlar ekranlara. Yani A K P'nin ekranları da çıkıyorlar. Güya orada bir atışmalar değil mi? Rasim Kütahyalı gibi böyle, öyle bir şeyler tartışıyorlar. Ne oluyorlar? Cumhuriyet'in ciddiliğini, bilgeliğini, düzgünlüğünü, sağlıklılığını paramparça ediyorlar. Bozuyorlar. Babala da bunu yapıyor. Eski holdingler nasıl yapıyorsa, etnik siyaseti nasıl kapı açıp karşı tarafı nasıl marjinalize ediyorsa, kirletiyorsa cumhuriyetçileri, vatanseverleri çürütüyorsa aynısını yapıyor. İmamoğlu etnik siyaseti kabul ediyorum dedi, alkışlattınız. Bu mu lan? Bu mu? Etnik siyaset yasaktır be. Din siyaseti yasaktır, etnik siyaset yasaktır. Yasalar orada duruyor. Suçlu da Anayasa Mahkemesi'dir. Çıkın ve bunu söyleyin. Siz bunları söyleyemiyorsunuz. Sadece etnik siyasete karşı çıkan insanlar içerisinden arız, arizi, patolojik, zayıf, bozuk, böyle güçsüz, argümanını savunamayacak kadar insanları oraya çıkartıp bir şey yapıyor. Onları rezil ettirip, altta bıraktırıp, o bu etnik siyaset yapanlar da ne kadar akıllı, geniş, barışçı insanlar, demokrat, bilmiş, güzel, ülkemizde bunlar açacak. E, bu adamlar zaten FETÖ'ye verdi, yetmez ama evet de Türkiye'yi. Ya bir FETÖ'ye verdi Türk ordusuyla hukukunu. Bu adamlar, bu kravatlı adamlar, bu gardırop Atatürkçüleri, bu satılmışlar verdi. Ya Babala T V de aynı algıyı yapıyor.